Evet, geometri soru çözümleri ile karşınızdayım. Soruya başlamadan önce ilk önce muhteşem üçlüyü görmemiz gerekir. Ağırlık merkezi olduğu için bunlar birbirine eşittir. İkizkenar üçgen 40 ve burası 80 şeklinde ayrılır. Katlama sorularında bilmemiz gereken hususlardan bir tanesi de katlanan kısımla ilk kısım birbirinin aynısıdır. ABD üçgeni ile DBA üstü üçgeni birbirinin aynısı olmak zorundadır. Dolayısıyla burası 80 ise katlanan kısımda burası da yine 80 olacak. Dolayısıyla diğer tarafa 20 derece kalır. Unutmayın, bu üçgenle bu üçgen birbirinin aynısı olduğuna göre DA üstü ifadesi de yine AD ifadesine eşittir. Dolayısıyla dikkat ederseniz burada bir ikizkenar üçgen meydana gelir. Yani 80'e 80'dir. Yukarısı 40 olduğuna göre bizden istenen x 40 derece, yani cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Gelelim 32. soruya. 32. soruda verilenleri yazdığımız zaman soru kendiliğinden çıkacak. Dikdörtgenin kısa kenarı x, uzun kenarı ise çapa eşitmiş, yani 2R'ye eşitmiş. Dikdörtgenlerden birinin çevresi 4R artı 2x'tir. Tabağın çevresine eşitmiş, yani 2pi R'ye eşitmiş. Buradan arkadaşlar x pi r eksi 2R, yani cevabımız Bursa olacak. Basit bir soruydu bu. Gelelim 33. soruya. Güzel bir soru. Şimdi burada soruyu dikkatli okuduğumuz zaman burasının içi boşmuş ve sol taraftaki çemberin üstüne oturtuluyor. Yani bu üstteki kısım, bu da alttaki kısım olacakmış. Dikkat ederseniz 1'den 8'e kadar mesafe var. Tamamı 360 derece olduğu için her bir rakam arası 45 derece olacak. Buna dikkat edelim. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bu sağ taraftaki boşluk 3'ün üzerine denk gelecekmiş. İsterseniz üsttekini kare şeklinde ifade edelim. Soruya tersten başlayacağım ben. Sağdaki karton 3 rakamı görünecek biçimde soldaki kartonun üzerine konulduktan sonra alttaki karton saat yönünün tersine merkezi etrafında 135 derece, üstteki kartonda saat yönüne merkezi etrafında 270 derece döndürülecek diyor. Ben şimdi ilk önce üsttekini döndüreyim. Yani boşluk nerede olacak? 270 derece döndürdüğüne göre buradaki boşluk 45, 90, 135, 180, 225 ve 270 burası olacak. Yani saat yönünde dediği için bu şekilde. Yani üstteki burada olacak. Gelelim diğerine. Yani ilk kısma. Alttaki karton saat yönünün tersi yönünde 135 derece döndürülecek. 135 derece döndürülecek demek arkadaşlar 45, 90, 135 yani 3 birim gidecek demektir. Dikkat ederseniz alttakiler 3 birim döndüğü zaman 4 ifadesi buraya gelmiş olacak. Yani cevabımız 33'te Ceyhan olacak arkadaşlar. Gelelim 34. soruya. 34. soruda bayağı bir eşkenar üçgenler meydana geliyor. Burada biraz büyütürsem daha iyi anlaşılacak herhalde. Şöyle diyelim. Eşkenar üçgenlermiş. 60, 60, 60. Paralelliği görmemiz gerekir. Dolayısıyla burada da bir 60'ar derece vardır. Burada da bir 60 derece vardır. 60'ar dereceler burada eşkenarları gösterecek şekilde yapılacak. Şu şekilde. Şimdi isterseniz arkadaşlar eşkenar üçgenleri sırasıyla bakalım. Yeşille çizdiğimiz üçgen eşkenar üçgen. Bir kenarı 2 birim olduğuna göre buralar 2 birim olacak. Küçük üçgen de zaten eşkenar üçgen olduğu için 1 birimdir. Dolayısıyla şu kısma 1 birim kalacak. Aynı durum diğer tarafta da geçerlidir. 2 birimse 2 birim, buralar 1 birimdir. Ve bu şekilde yapılacak. Ardından büyük üçgene bakalım. Şuradaki büyük üçgene bakalım. Rengini biraz değiştireyim. Burada da dikkat ederseniz eşkenar üçgen var. Bir kenarı 3 birim olduğuna göre bu arada şu ortadaki paralel kenar olacak 1 birim. Buraya da yine 2 birim kalacak. Aynı şekilde diğer tarafta bu şekilde olacak. Şimdi bunu ayrı ayrı hesaplayabilirsiniz. Fakat ben o şekilde yapmayacağım. Benzerlikten yapacağım. Arkadaşlar küçük üçgenle büyük üçgen birbirine benzerdir. Benzerlik oranı 1'e 2 olduğuna göre alanlar oranı 1'e 4'tür. Dolayısıyla ortası A ise 3A olacak. Yine aynı şekilde A'ya 3A şeklinde olacak. Aynı durum diğer tarafta da geçerlidir. Burası da yine 3A olacak. Aynı şekilde burası da 3A olacak. Şimdi küçük üçgenle Büyük üçgene bakarsak benzerlik oranı 1'e 3'tür. Dolayısıyla alanlar oranı 1'e 9 olacak. Küçük beyaz üçgenin alanı A ise 9A olabilmesi için diğer tarafa 2A kalacak. Şimdi arkadaşlar benden istenen alan 3, 6, 9, 12, 14A'dır. 14A isteniyor. Küçük A'yı bulalım hemen. A kare kök 3 bölü 4'ten kök 3 bölü 4 olacak. Dolayısıyla benden istenen cevabımız 7 kök 3 bölü 2 olacak arkadaşlar. Cevabımız 7 kök 3 bölü 2 14A bu şekilde bulunacak. Yani cevabımız arkadaşlar Denizli. Bu 34. soruydu. 35. Evet. Şimdi 35. soruda hemen bakalım. Arkadaşlar merdiven kapalı iken uzunluğu 200'müş. Açıldığı zaman da yine şöyle bir şey olacak. Burası 200 olacak. Burası da 200 olacak. Tabanımsa 240'mış. Dikme çizdiğim zaman 120'ye 120 olacak. Bu arkadaşlar 3, 4, 5 üçgenidir. Yani yüksekliği 160 olacak. Şimdi benden istenen bu ikizkenar üçgenin alanı 240 çarpı 160 bölü 2. Yalnız dikkat ederseniz burada verilen uzunluklar santimetre. Benden istenen ise desimetre kare. Dolayısıyla arkadaşlar bunu aynı zamanda desimetre kareye çevirmek için 100'e bölmemiz gerekir. Ortaokul bilgisi 1 desimetre 10 santim kare olduğu için 100'e bölüyoruz. Şu ikisi birbirini götürsün. Şunlar götürsün. 8 kalsın. Cevabımız 192 Denizli olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim bir sonraki soruya. 36. soruya. Şöyle biraz küçültelim. Arkadaşlar benzerlik sorusu. Üst kenarı yani şuradaki kenarın yerden yüksekliği isteniyor. Klasik benzerlik sorusu arkadaşlar. Bunlar eşitmiş, yani birbirinin aynısıymış. Burası 3, 4, 5 üçgeni olacak. Ardından şunu birleştirdiğim takdirde alfa 90 beta, Alfa, beta olacak. Tabi dikdörtgenler prizması aynı olduğu için burası 3 ise diğer tarafta yine 3 olacak. Şuraya h dersem benzerlik oranı beta'nın karşısındaki h'ın beta'nın karşısındaki 4'e oranı 90'ın karşısındaki 3'ün 90'ın karşısındaki 5'e oranı eşittir. H buradan 12 bölü 5'tir. Yalnız dikkat edin, yükseklik h artı 3'tür. Yani 12 bölü 5 artı 3'ten cevabımız 27 bölü 5 yani Adana olacak arkadaşlar. 37. soru. Şimdi burada arkadaşlar ben şurada göstereyim. Evet. Burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Yükseklik aynı olduğu için bizden istenen kırmızı ile çizdiğim yamuğun kırmızı kenarlarıdır. Yani oluşan yamuğun aslında bizden istenen şu kırmızı kısımlarıdır. Bir kenarın uzunluğu 36'ymış ve ipin uzaklığı da 60'mış. Yani şuralar 60, 60. İkizkenar üçgen dikme çizersem, özür dilerim. 60 birim uzunluğundaki ip demiş. Özür dilerim. Şunu o zaman şey yapalım. 30 olacak. Şöyle diyelim. Özür dilerim. Evet, ipin uzunluğu 60 dediğine göre buralar 30'a 30. Dikmeyi çizersek 18, 18 olacak. 3, 4, 5 üçgeni dikkat ederseniz 5'in 6 katı, 3'ün 6 katı, 4'ün 6 katı 24'tür. Arkadaşlar burada yapacağımız işlem şu. Burada bir dik yamuk oluştu. Dik yamukta soruyu çözmemiz gerekir. Ben hemen yan tarafta yapayım karışmasın diye. Dikmeyi çizersem 8 ise, hatta şöyle yapalım. 8 ise 8 olacak. Buraya o zaman 10 kalır. 24 ise 24. Dolayısıyla 5, 12, 13'ün 2 katı yani 26'dır. O zaman diğer taraf da 26'dır. Dolayısıyla benden istenen uzunluk şu kenarları topladığımız zaman 52, 16 daha 68, yani cevabımız Ceyhan olacak.
Evet. 38. soru. 38. soruda şekil çizmeden aslında soruyu rahat bir şekilde görebiliriz ama daha iyi anlaşılsın diye ben en azından bir tanesini göstereceğim. Şimdi eksen bir tane köşesi orijindeymiş. 0'a 0. Bir tanesi y ekseni üzerinde, bir tanesi x ekseni üzerinde. A'ya 0 diyelim, 0'a B diyelim. Ve bir tanesinin ağırlık merkezi 2'ye 3'müş. Dediğim gibi aslında şekil çizmeden de hemen yapabiliriz. G diyelim. Arkadaşlar ağırlık merkezinin apsisi köşe koordinatlarının apsisleri toplamının 3'e bölünmüş halidir. Yani 0 artı 0 artı A bölü 3'tür. Yani A kaçtır? 6. Aynı şeyi diğer taraf için yaparsak 3 eşittir 0 artı 0 artı B bölü 3'ten B buradan 9'dur. Yani üçgenin bir kenarı 6, bir kenarı 9'muş. O zaman bu üçgenin alanı 6 çarpı 9 bölü 2'den 27'dir. Birincisini bulduk. O zaman diğerini hiç şekil çizmeden yapabiliriz. Apsislerden bir tanesi, daha doğrusu şekli şöyle göstereyim. Eksi 12'ymiş. Eksilik bir şey ifade etmeyecek. Diğeri de 3'müş arkadaşlar. Bu üçgenin alanı da 12 çarpı 3 bölü 2'den 18'dir. Dolayısıyla bu alanların toplamı istendiğine göre 18 artı 27 cevabımız 45 olacak. 39. soru. Evet. Şimdi 39. soruya bakalım. Evet. Yukarıdaki karedik piramit biçimdeki cismin alanı 96'ymış. Alandan bahsediyor hepsi. Kare prizma ve yan taraftaki ikizkenar üçgenler. Şimdi iki tanesi birleştirildiği zaman artık tabanın alanından bahsedilemez. Dolayısıyla üst kısmın alanı 60, alt kısmın alanı 60'tır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ben şimdi birazcık büyüteceğim. 60'ı 60 olacak. Evet. Şimdi o zaman unutmayalım. Yan alan 60 ise tamamı da 96 olduğuna göre taban alanı arkadaşlar 36'dır. O zaman V 1 bölü 3 çarpı taban alanı 36 çarpı yükseklik. Demek ki benim yüksekliği bulmam lazım. Kare olduğu için arkadaşlar tabanı da 36 olduğuna göre bunun bir kenarı 6'dır. Yanal alanlar 60'tı. 4 tane yüzey olduğuna göre bir tanesinin alanı 15 olacak. O zaman şuradan bir yan yüz yüksekliği çizersem 6 çarpı yan yüz yüksekliği bölü 2, 6 çarpı h üstü diyelim bölü 2, 15 olacak. Dolayısıyla h üstü 5'tir.
Unutmayın arkadaşlar, indirilen dikme alt taraftaki şeklin ağırlık merkezine düşer. Dolayısıyla burası 6 ise 3 olacak. Ve son olarak şu üçgene baktığımız zaman 3, 4, 5 üçgeni ile karşılaşacağız. Yani burası arkadaşlar 4'müş. Dolayısıyla benden istenen alan 1 bölü 3 çarpı 36 çarpı 4'ten 39 olarak bulunacak. Pardon, 39 değil, özür dilerim, 48 olarak bulunacak. Burası 12. Cevabımız 48 yani Bursa olacak. Gelelim son soruya. Evet. Son soruyu arkadaşlar ayrı ayrı bulabiliriz. Farklı yollardan bulabiliriz. Önemli olan kısa bir şekilde soruyu görebilmek. Şimdi ilk önce verilenleri yazdığımız zaman 3 ise 3'tür. Yüksekliğin tamamı 5 olduğuna göre şu kısım arkadaşlar bu 2 olduğuna göre burası da 3'tür. Şurası da 2'dir. Şu 3 tam gözükmedi. Bir saniye. Şu 3'ü biraz daha düzgün yapalım. Özür dilerim. Şunu alalım. Evet. 3. Dediğim gibi bu soruyu arkadaşlar değişik yollarla çözebiliriz. Şimdi ilk önce buradaki ifadenin, yani üst tarafta kalan parça, burası hariç. Hariç. Buradaki alanı arkadaşlar yan yüzeyin alanını bulabiliriz. Tabanı 3'e 2, yüksekliği de 3'tür arkadaşlar. Sadece yanal alan. Dolayısıyla yanal alan nedir? Taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi 10'dur. Yüksekliği 3'tür. 30'dur. Gelelim diğer kısma. Arkadaşlar bu kısmı çıkardığımız zaman şurada bir dikdörtgenler prizması olacak. Unutmayın, bu çıkardığımız alan aslında bu kestiğimiz zaman geride kalan kısmıdır. Yani şöyle bir şey olacak. Şöyle çizelim. Evet. 3, 2 ve burası da 12 olacak. Arkadaşlar burada bir tane yanal alan, bir tane de üsttekinin alanı şeklinde bulacağım. Yanal alan taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi 15, 30, yükseklik 2 olduğuna göre 60'tır. Üst taraftaki alan ise 12 çarpı 12 çarpı 3'tür. Yani 36'dır arkadaşlar. Dolayısıyla hepsini topladığımız zaman cevabımız 126 yani Adana olacak arkadaşlar. Hepinize geçmiş olsun. İnşallah sınavınız güzel geçmiştir.